Evet arkadaşlar, bugün Matematik Kulesi oyunu oynayacağız. Sizlere oyunu anlatayım diye bir kere sert modda oynayayım dedim. Ve onda da kazandım. Ee, matematik konusunda iyiyim galiba. Hadi bakalım şu mücevherleri topladıktan sonra... Hayır, sonuncuyu alamadım. Hadi gelin sert. Orta mı? Ana, herkes kimse serte gelmiyor. Beyler sert lan. üçe üç. Gitti. Ya gitme ya. Kolay olacak. Matematik ustasıyım ben. Evet. Bu ne arkadaşlar ya? En hızlı ben bildim herhalde. Daha bilemeyenler var bunu. Ana. Baksanıza, birinci sıradayım hemen. Devam ediyoruz. Soru gelsin. on bir bölü on bir. Evet, hala üstteyiz. Biriyle eşitiz herhalde. Bunu biraz geç bildim. üç, dördüncü, üçüncü falanım ya galiba bunda. Oo, dördüncüymüş. Devam ediyoruz. Biri eğlenecek. Gördüğünüz gibi böyle lavdan kaçmaya çalışıyoruz. iki kere dört, sekiz. Sonrasında işte lav bizi yakalamaya çalışıyor. Lavın tabii ki blok seviyesi çok yükseliyor sonradan. Ee, o yüzden zorlaşmaya başlıyor. Gördüğünüz gibi şurada da ben varım. Tabii ki onu bir daha, e, kaptırmak istemiyorum. Biraz zor sorar mısınız ya? Hadi. Tepede miyim? En üstteyim herhalde. Bir de şu benle yakın I S O. iki kere dokuz on sekiz. Ben geçtim artık bence. Ondan önce bildiğimi düşünüyorum. Evet. Bir katman yukarıdayım ama şununla mı eşitiz? Bununla eşit olduk artık. Aa, bu bir saniye. Şey sıfır nokta bir saliseyle. Saniye de değil. Güzel sor. Güzel sor ki biraz dursun. otuz iki bölü dört. Evet, sen dur düşün kardeşim. Hadi sekiz, on altı. Hadi hadi. Say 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 hadi. Bilemedin mi? Arkadaşlar bilemedi şu. Kaç dedi? altı demişler. Böyle hızlı giderseniz tabii ki kaybedersiniz böyle. yedi kere sekiz. Ee, kaçtı? elli altı. Biz tabii ki zirvedeyiz.
Hadi lav biraz daha ne kadar gökdelene mi çıkacağım? elli altı bölü sekiz. Ee, yedi olması lazım. Siz saymaya devam edin arkadaşlar. Oo, on altı demişler. Peki birileri elenecek. Elenmiş bir tanesi. Lavon blok. elli altı yedi. iki, yedi, on iki, on yedi. beş artıyor. Aşağıda zaten yazıyormuş. Her bir sayı beş artıyor. Orayı hiç görmedim. Orayı görsem direkt hiç düşünmezdim. Aşağıda ipucu varmış. elli, elli dört bölü altı, dokuz. E hadi nereye kadar yükselecek bu oyun? Tepeye kadar gideceğiz herhalde. Arkadaşlar hadi kaybedin biraz. on iki ne? on iki bir çarpı bir eşittir bir. Herkes yanlış tabii ki. Bir tek ben doğru. Devam ediyoruz. sekiz blok. Ee, bu ne ki? Direkt sekizde ikiyi çarptım valla. Ha, yazıyormuş zaten aşağıda. Çarpıyormuşuz. Devam ediyoruz. Bir kişi daha gitti. Evet. Bir tane çok fark açtık ya. sekiz kere üç yirmi dört. Biraz fark açtık. Biri bu öldü bak, şu I S O öldü. Geç, geçmiş olsun I S O. Şunun da bayağı dibine yaklaşacak. Değil mi? Hop. Güzel. Şunu da öldürürsek kazandık arkadaşlar. Şuradaki zirvemizi koruyacağız. bir, altı, on bir, on altı olacak. E hadi. Biri daha öldü. Şunu yeneceğim. iki, en fazla iki oyuna düşecek. altmış üç bölü dokuz. yedi. Şimdi sen yavaştan öleceksin oğlum. Oha, diğerleri kim? Neredeler?
Hop. Hadi bunu da aldığım an kazandım arkadaşlar. altmış iki. Ne? altı kere iki on iki. Değil mi? Ha, altı çarpı altı diyor ama şansım yok. Neyse. Ya ipucu niye çok ki? Ha, altı üzeri ikiymiş ama bilmesem bile kazandım arkadaşlar. Bilmeme de gerek yok. Gördüğünüz gibi yine zirvedeyiz. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.